Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kuluçka makinemize bıraktığımız yumurtaların 21 günlük sürecin 4. günü. Şimdi gene iki tane yumurta alıp inceleyip ışık tutup tekrar bakacağız ne gelişmiş mi gelişmemiş mi. Sonra tekrar yerine bırakacağım hızlıca. Çünkü çok soğumaması gerekiyor. Arkadaşlar şu an yumurtalarımızı çıkardık ve bir tane ışıkla ışık tutup altına bakıp tekrar yerine koyacağım. Şimdi lambamızı kapatıyoruz ve ışığımızı altına koyuyoruz. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir şey oluşmamış. Herhangi bir şey yok içinde gördüğünüz gibi. Yumurta sapsarı görünüyor. İki tarafa baktığımızda iki taraf da aynı şekilde gösteriyor. Görünüyor. Şu an diğer yumurtamıza bakacağız. Şu an diğer yumurtamıza baktığımızda diğeri de aynı şekilde hiçbir şey görünmüyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok içinde. Şimdi bunları yerine bırakacağım çünkü çok soğumaması gerekiyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yarınki videomuza kadar görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.